Bir partinin yapmış olduğu günahlar bize de yazılır mı? Cuma hutbesini kaldırmanın vebali nedir?
Bir partinin yapmış olduklarından bize günah yazılmaz. Herhangi bir partiye oy verirken neye göre oy vermemiz gerekir? En hayırlısı hangisi ise tercihi ona göre yapıyoruz. Yoksa o parti bütünüyle bizim istediklerimizi ya da sevdiklerimizi yapacak diye bir kaide kural da yoktur. İşlerinden en iyisini seçmiş olmamız gerekir. Bu durumda en iyisini seçmişsek, Allah'ın hesabını yapmışsak, herhangi bir e, tavrından, fiilinden de sorumlu olmuş olmayız. Onlar doğru güzellikler de yaparlar, bununla beraber yanlışlar da yaparlar. Yanlışlarından sorumlu değiliz. İyiliklerinden de aynı şekilde istifade etmiyoruz. Tercihi yapmışız bir kere. Ama tercihi yaparken Allah'ın hesabını yapmışız. Doğru yapmışsak kazanıyoruz. Yanlış tercih yapmışsak kaybederiz. Ama Allah'ın hesabını yapıp tercihimizi yapmışsak her halükarda sorumlu değiliz. Cuma hutbesinin hutbesini kimse kaldıramaz. Cuma hutbesi kalkarsa bu durumda cuma, cuma olmaz. Cuma namazı olmaktan çıkar. Çünkü cuma hutbesi aynı zamanda farzdır. Cuma'nın farzlarındandır. Cuma hutbesi kaldırılırsa cuma namazı da iptal olmuş olur. Hükmü böyledir.